Şimdi ben doktor arkadaş tarafından arandım. Güvenlik görevlisi ona haber etmiş. Sizin hemşireniz yolda yatıyor diye. Ben de hemen koşturdum. Gittim. Zaten hemşire hanım hani ölü önce sandım. Ağzı açık, gözü açık şekilde yatıyordu, baygın. Ben eğildim, hani bir yapabileceğim bir resüsitasyon var mı diye baktım. Solunumu yerinde, kalbi çalışıyor. Komada olduğunu tercih, tahmin ederekten hemen yüz on ikiyi aradım. Bu arada tabii bacağının da ezik kopmuş olduğunu gördüm. İşte beş on dakika içerisinde ambulans geldi. Ambulansa bindirildi. Bu arada tabii biraz daha bekledi ambulans. Biraz ona da üzüldüm yani. Biraz beklediler yani hangi hastaneye götürebiliriz diye. Ee, sonra Kanuni'ye götürüldü. Ee, iç organ şeyi de varmış, iç kanama varmış. Onunla alakalı operasyona alındığında ondan önce de bir e, kalp durması olmuş, resüsitasyon yapılmış. Ameliyata alındıktan sonra kanamayı durduramayıp, e, kanama odağını bulamayıp vesaire, zaten çoklu organ yaralanması varmış. Oh, ondan sonra zaten kaybediyoruz hemşire hanımı.
Hocam sizin hemşireniz herhalde.
Benim hemşiremde on beş yıldır birlikteydim. Çok tatlı, çok iyi bir insandı. Herkese iyiliği dokunan. Yani görüşmediği, tanışmadığı kimse yoktu. Yolda herkesle selamlaşan. Yani harika bir insandı. Ben halen daha inanamıyorum. Yani e, şoktayım, e, ağlayamıyorum. Yani hala sanki gelecekmiş gibi. Yani inanamıyorum ve onun atlatacağını düşünüyordum. Solunumu yerinde diye dedim, yani bu atlatır herhalde dedim. Yani o an çünkü direkt ölmüş gibi e, hissettim. Ama sonra solunumunu, kalbini durunca dedim yaşayacak yani, atlatacak bunu. Ama maalesef aort kanaması da olduğu için. Bunun nedeni de araba kaldırıma doğru çıkaraktan, sonradan bunu öğrendim. Duvara tamamen zaten çarpıp tekrardan geri çekildiği için ve gövdeden çarptığı için büyük ihtimalle iç organ kanamaları ondan olmuş.
E, driftle gelen bir e, çocukmuş. Zaten bu bölgede tamamen driftler yapılıyormuş. Bununla alakalı bir sürü şikayetler var. Daha önceden bir sürü kazalar olmuş. Yani en çok bu açıklamayı vermemin nedeni de o. E, yoksa çok da hani şey değilim, yani hiç halim yok. E, bunların engellenmesini istiyorum. Yani bu caddede gerçekten gençler sürekli drift ataraktan e, yani bir sürü hatalar yapılıyor. Bununla ilgili bir sürü kazalar da olmuş. Yani bunların engellenmesini rica ediyorum. En azından bizim canımız gitti. Başka canlar gitmesin yani. Diyebileceğim sadece bu kadar.